Dünyada kadınların yüzyıllardır süren dayanışmasının, direnişinin, isyanının adıdır 8 Mart.
Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Kadın Meclisi 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için Cevdet Aydın Parkı'nda toplanarak basın açıklamasında bulundu.
Yüreklerimiz acıyla dövüle dövüle çelikleşti. Yalnız orada, Tartuf'ta küçük bir çekirdek, gözyaşı gibi titriyor mavisiyle havanın.
Kadınların çalışma hayatında yönetim kademelerinde yer alamadıklarını vurgulayan Kadın Meclisi, İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesinin ardından 6284 sayılı yasanın hedef alındığını belirterek kadınlara aile dışında seçenek sunulmadığını kaydetti.
Aynı işi yaptığımız erkeklerden daha az ücret alıyoruz. Çalışma hayatında olduğumuzda dahi yönetim kademelerinde yer alamıyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin feshinin hemen arkasından gelen kadın kazanımlarına saldırılar ve şimdi de 6284 sayılı yasanın hedefe konulması. Boşanmalarda aile arabuluculuğu sisteminin getirilmesiyle kadınlara aile dışında seçenek sunulmaması tartışmaları ile devam ediyor.
Savaşın erkek aklının eseri olduğunu dile getiren Kadın Meclisi, savaşa karşı kadın eliyle barışı inşa etme mücadelesini sürdürdüklerinin altını çizdi.
Erkek aklının eseri olan savaşa karşı kadın eliyle barışı inşa etme mücadelemizi en zor şartlarda dahi yaptık, yapmaya devam edeceğiz.